iki yüz yirmi Garage'ın yeni bölümünden hepinize selamlar. iki yüz yirmi Garage'da daha önce kırk beş derece yokuş çıkabilen inokim ox'tan beş bin dört yüz wattlık güce sahip dualtron Thunder'a, cool'luk abidesi bir elektrikli bisiklet olan Super yetmiş üçten spor motosiklet benzeri tasarıma sahip Miku Max'a kadar birçok farklı ürünün test sürüşünü ve inceleme videosunu hazırladım. Fakat şöyle bir dönüp baktığımda bütün bu ürünlerin aslında orta ve üst seviye sayılabilecek, üst segment sayılabilecek ürünler olduğunu fark ettim. Bu bölümde bir değişiklik yapalım ve fiyat performans ürünleri sayılabilecek üç bin lira ve altına alınabilecek beş elektrikli scooter modelini inceleyelim ve listeleyelim istedim. Öncelikle bu listede göreceğiniz sıralama tamamen fiyat bazlı. Yani ucuz olandan pahalı olana göre bir sıralamayla elektrikli scooterları size tanıtacağım. Teknik inceleme videosu olacak diyebilirim. üç bin lira ve aşağısı filtrelemesi yapıp internette elektrikli scooterları arattığınızda çok garip markalarla karşılaşacaksınız. Birçok farklı ürün var, birçok farklı marka var. Bugünkü videoda bahsedeceğim scooterlar sadece satın alma anındaki fiyatıyla değil, satış sonrasındaki destek imkanıyla da bu listeye girmeye hak kazanan markalar. Yine de burada bahsedeceğim beş elektrikli scooter dışında listede olması gerektiğini düşündüğünüz elektrikli scooterlar varsa yorumlar kısmında bunu paylaşırsanız bir sonraki videoda o scooterları da listeye dahil edebiliriz. Bugün bahsedeceğim fiyatlar bugünün kuruyla İnternette farklı mağazalarda bulabileceğiniz aşağı yukarı birbirine yakın fiyatlar. Videoyu bundan birkaç ay sonra izleyen birisi için fiyatlar muhtemelen bambaşka olacak. Daha uzun süre bilgilendirici olabilmesi adına ekranda bahsettiğim elektrikli scooter'ın hem Türk lirası fiyatını hem de euro fiyatını paylaşacağım ki en azından bir fikir versin. İleride de aşağı yukarı o fiyatlar geçerli olacaktır diye umuyorum. Ayrıca fiyatlar farklı mağazalardaki ortalama fiyatları yansıtıyor. Alacağınız zaman hangi mağazadan alacaksanız ona göre bir tercih yapmanız gerekecek. Son olarak videonun sonunda da incelediğim bütün bu elektrikli scooterların teknik özelliklerini ve fiyatını bir tablo halinde paylaşacağım. Videonun sonundan da karşılaştırmalı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdi ilk modelle incelememize başlayalım. Listenin en başında yaklaşık iki bin beş yüz T L gibi bir fiyata alabileceğiniz, her şeyi kendisi üretmek isteyen Xiaomi'nin Essential modeli elektrikli scooter'ı var. Elektrikli scooter denildiğinde birçok insanın aklına direkt olarak Xiaomi geliyor ve Xiaomi de bu konuda oldukça iyi markalardan bir tanesi. Özellikle M üç yüz altmış beş Pro ve yeni modeli olan M üç yüz altmış beş Pro iki ile oldukça beğenilen Xiaomi elektrikli scooterlar, başlangıç seviyesi diyebileceğimiz elektrikli scooter'ı olan Essential modeliyle de piyasada bulunabiliyor. Xiaomi Essential elektrikli scooter'da sekiz buçuk inçlik tekerlekler kullanılmış ve iki yüz elli wattlık motor ön tekerleğin içine yerleştirilmiş.
Havalı lastik kullanılarak biraz daha konforun arttırılması hedeflenmiş. on derecelik bir eğimi tırmanabiliyor ve on iki kilogramlık bir ağırlığa sahip. Gövdesi havacılık alüminyumundan üretilmiş. Bu sayede hem gereken dayanıklılık sağlanabiliyor hem de hafiflikten ödün verilmemiş oluyor. Essentials modelini Pro ya da Pro iki versiyonundan ayıran en büyük özellik, kullanırken de hissedebileceğiniz en büyük farklılık son hız. Son hız yirmi kilometre bölü saatle sınırlandırılmış ve bu hızı üç farklı hız moduyla kontrol edebiliyorsun. Yaya modunda bu son hız beş kilometre bölü saat, standart modda on beş kilometre ve spor modda ise yirmi kilometre bölü saatle sınırlandırılmış. Pro ikide ise son hız değeri yirmi beş kilometre bölü saat. Ayrıca yazılımlarla otuz kilometre bölü saate çıkartılabiliyor ama çok tavsiye etmiyorum. Geldik Essential elektrikli scooter'ın yumuşak karnı olan pillere. Xiaomi'nin Essentials modeli elektrikli scooter'ında beş nokta bir amper saatlik artık günümüz standartlarının aşağısında sayılabilecek bir pil kapasitesi var. Bu düşük pil kapasitesi sayesinde böyle rekabetçi fiyatlara inebiliyor diye düşünüyorum. Fabrika verilerine göre bu pille yirmi kilometre menzile sahip oluyorsunuz ve üç buçuk saatte tam kapasite şarj olabiliyor. iki bin beş yüz lira seviyesi gerçekten güzel bir seviye. Bulursanız kaçırmayın. Az önce de söylediğim gibi Xiaomi Essential'ın en büyük dezavantajı pil kapasitesi. Şahsen beni beş nokta bir amper saatlik pil kapasitesi günlük kullanımda birazcık canımı sıkabilirdi diye düşünüyorum. Yine de seçim sizin. Ardından sırada iki bin altı yüz liralık fiyat etiketiyle R K S G kırk sekiz elektrikli scooter var. R K S de aynı Essentials modeli gibi iki yüz elli wattlık bir elektrikli hub motora sahip. Bu hub motor ön tekerleğin içine yerleştirilmiş. Tekerlekler de sekiz buçuk inç boyutlarında. Alüminyum gövdeye sahip olan G kırk sekiz on bir nokta sekiz kilogram ağırlığa sahip. Yaklaşık on iki kilogram diyebiliriz. L G marka yedi nokta sekiz amper saat kapasitedeki pil paketi board'un altında scooter'ın gövdesi içerisinde yerleştirilmiş durumda. Az önce de söylediğim gibi benim için artık beklenti standart olması gereken şey yedi amper saat ve üzeri bir batarya kapasitesi ki G kırk sekiz bunu sağlamış. Bu pil kapasitesiyle yirmi sekiz kilometrelik bir menzil sunduğu belirtiliyor. Son hız yine yirmi beş kilometre bölü saat. Ayrıca on iki derecelik bir eğimi tırmanabileceği belirtilen scooter standart şarj aletiyle üç dört saat gibi bir sürede tam kapasite şarj edilebiliyor. Maksimum yüz dokuz kilogram gibi bir ağırlık taşıyabiliyor R K S. Bu değer bu sınıftaki elektrikli scooterlarda zaten artık standart gibi bir şey olmuş. Yine önde elektronik A B S, arka tarafta disk fren kullanarak R K S G kırk sekizi yavaşlatabiliyorsunuz. iki bin altı yüz lira civarındaki fiyatıyla Essential modeline göre fazla pil kapasitesi sunduğu için bence R K S G kırk sekiz farklılaşmayı başarmış.
Üçüncü sırada birçok farklı elektrikli aracıyla, birçok farklı elektrikli bisiklet, scooter vesairesiyle tanıdığımız Volta'nın V T bir modeli geliyor. Volta V T bir aslında geçen sene zincir marketlerde böyle çok uygun fiyatlara, iki bin lira civarında fiyatlara satışa sunulan bir elektrikli scooter'dı. Fakat ben bu eski modelini değil, internet sitelerinde gördüğüm kadarıyla yeni bir modeli geliyor. O modeli baz alarak ilerleyeceğim. Eski versiyonun da internette, e, hala satıldığını görüyorum. Bitene kadar alabilirsiniz diye düşünüyorum. Volta V T birin yeni modelinin fiyatı iki bin dokuz yüz on lira olarak belirtilmiş internet sitelerinde. Bu da bizim bu videodaki limitimizin böyle çok az bir aşağısına denk geliyor. O yüzden Volta'yı da araya dahil ettik. sekiz buçuk inç tekerleklere sahip Volta V T bir iki yüz elli watt motora sahip ve bu motor ön tekerlekte. Yani gelenek bozulmamış. Diğerleriyle birebir aynı şekilde devam ediyor. Yine alüminyum bir gövdeye sahip ve tasarımı Xiaomi benzeri bir tasarım. Önceki iki scooter'dan farklı olarak havalı değil, dolgu delikli lastik kullanılmış. Bu da elektrikli scooter kullanıcılarının kabusu olan lastik patlama probleminin önüne geçilmesini sağlıyor. Her ne kadar konfor biraz daha düşse de bu dolgu lastiklerde en azından sürekli lastik patlatan arkadaşlar bu tip lastiklerle daha rahat edebiliyor. Çünkü kendiniz takıp çıkarmaya çalıştığınızda zorlanıyorsunuz. Mecburen bisikletçiye, işte scooter tamir eden yerlere gidiyorsunuz ki bu da insanı bir süre sonra yıldırabiliyor. Dolayısıyla bence bu bir avantaj ama konfor istiyorsanız havalı lastiğe devam. V T birin ağırlığı diğer modellerden yarım kilo fazla, on iki buçuk kilogram gibi bir ağırlığa sahip ve yüz kilogram maksimum taşıma kapasitesi var. Ön tarafta elektronik fren, arka tarafta da disk frenle yavaşlatıyorsunuz. yirmi beş kilometre bölü saat gibi bir maksimum hızı var. Bu da artık piyasa standardı gibi. Ee, bunu diğerlerinin aksine üç değil iki farklı modda kullanıyorsunuz. beş kilometrelik, e, yaya modu ve yirmi beş kilometrelik performans modu. Ya bir şahsi fikrim, üçe bölmenin pek bir faydası yok. O aradaki modu pek kullanmıyoruz. Pil konusunda maalesef ben yine daha yüksek beklentiler içerisindeydim ama beş nokta beş amper saatlik bir batarya paketi kullanılmış. Volta V T birde yirmi kilometrelik bir menzile sahip ve yüzde on birlik bir eğim çıkıyor şeklinde tanımlanmış. Bu eğim konusunda yüzdeler, dereceler birbirinin içine çok girmiş durumda. Aslında aynı şeyin farklı ifadeleri gibi ama aynı değer yüzde on birlik bir eğim on bir derece olmak zorunda değil. Bu biraz daha detaylı bir konu. Bu konuyu başka bir videoda umarım detaylı bir şekilde size aktaracağım. iki bin dokuz yüz liralık satış fiyatı beş nokta beş amper saat değil de en azından yedinin üzerinde bir batarya kapasitesi olsa bence daha iyi olacakmış V T bir için. Sırada listemizdeki tek üç yüz elli watt güce sahip elektrikli scooter citymate Urban üç yüz elli var. iki bin dokuz yüz doksan dokuz liraya şu an satın alabileceğiniz citymate Urban üç yüz elli, üç bin liralık limitimizin ve birçok insanın psikolojik limitinin bir T L altında listemize böyle kafasını zorlayarak dahil oluyor. Bu da tüm diğer rakipleri gibi sekiz buçuk inçlik lastiklere sahip ve elektrikli motor ön tekerleğin içinde bulunuyor. Diğer scooterlardan çok da farklı olmayan on iki kilogramlık bir ağırlığa sahip olan citymate Urban üç yüz elli yüzde kırk daha fazla güce sahip ön motoruyla on beş derece gibi karşılaştırdığımız scooterlardan birkaç derece fazla eğim tırmanabiliyor. Bu birkaç derece deyip geçmeyin, hakikaten günlük kullanımda etkisi olacak değerler bunlar. yüz on kilogram yine maksimum taşıma kapasitesine sahip ve son hızı yirmi beş kilometre bölü saat. Burada da üç farklı mod var. Eco modda altı kilometre bölü saatle limitlenen hız, orta modda yirmi, spor modda ise yirmi beş kilometre bölü saatle sınırlandırılıyor. E, Citymate Urban'ın pil kapasitesi yedi nokta sekiz amper saat. Fakat üç yüz elli wattlık bir motor kullanıldığı için, daha çok güç çekebilen bir motor kullanıldığı için performans sürüşünde yirmi kilometre, biraz daha ekonomik kullanışta da yirmi beş kilometreye varan bir menzile sahip oluyorsunuz. Pil bittiğinde üç dört saatte tam kapasiteye şarj edebiliyorsunuz. E, Citymate aslında burada bir taraftan alıp diğer tarafa vermiş. Yani üç yüz elli wattlık motor gücüyle biraz daha yokuşlu yerlerde yaşayanların işleri kolaylaşmış. Daha rahat yokuş tırmanabilmiş ama yedi nokta sekiz amper saatlik batarya normalde beş nokta beş ya da beş nokta bir amperlik diğer bataryalara göre daha fazla menzil sağlaması gerekirken güç fazla olduğu için aşağı yukarı aynı menzilde sabitlenmişler. Bu da daha fazla güç isteyen kullanıcıların isteğini karşılarken menzil konusunda da ortalama bir çözüm sunmasını sağlamış citymate Urban'ın. Dedikten sonra listemdeki son elektrikli scooter modeli olan hala üç bin lira seviyesinde, hatta bazı yerlerde daha uygun fiyatlılarıyla da karşılaştım. Piyasada satışı devam eden Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro var. Ee, biliyorsunuz iki yüz yirmi Garage'da Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro ikinin test sürüş ve inceleme videosunu çekerken Pro ile de karşılaştırma fırsatı bulmuştuk. O zaman da söylemiştim ki Pro ile Pro iki arasında gerçekten çok keskin hatlarla ayrılan farklar yok. Yani Pro bulabiliyorsanız Pro'yu alın demiştim ki fikrim hala geçerli. M üç yüz altmış beş Pro'nun şu anki satış fiyatları üç bin lira seviyelerine düşmüş durumda ve M üç yüz altmış beş Pro iki ile arasında çok büyük farklar yok. İnceleyelim, siz de fark edeceksiniz. Gelin hızlıca M üç yüz altmış beş Pro ve M üç yüz altmış beş Pro ikinin farklılıklarından, M üç yüz altmış beş Pro ikide nelerin iyileştirildiğinden bahsedeyim. Öncelikli olarak Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro iki elektrikli scooter'ında görünürlük üzerine biraz daha odaklanmış. Kedi gözleri, yan reflektörler güçlendirilmiş. Arka lamba ya da stop lambası diyebiliriz. M üç yüz altmış beş Pro'da daha küçük ve dik dururken M üç yüz altmış beş Pro ikide yatay ve biraz daha büyük bir L E D modül kullanılarak güncellenmiş. M üç yüz altmış beş Pro'da bir watt olarak kullanılan ön far M üç yüz altmış beş Pro ikide iki watt'a çıkarılmış. Aradaki bir wattlık fark fark edilir oranda aydınlatma etkisi sağlıyor. Bir de ön tarafa bir beyaz reflektör eklenmiş. Bu sayede trafikte elektrikli scooter'ınızla daha güvenli ve daha görülür bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Güvenlik önlemlerinin yanı sıra M üç yüz altmış beş Pro kullananlar bilir. Arka çamurluk bozuk yollarda çok fazla titriyordu. Arka çamurluğun titreşim problemini çözmek için çok basit bir şekilde iki taraftan bağlantı eklenmiş ve bu sayede hissedilir oranda bu çamurluk titreşiminin önüne geçilmiş. Güvenlik önlemlerinin dışında birkaç kozmetik değişiklik yapılmış. Daha önce kırmızı olan bu fren kablosu M üç yüz altmış beş Pro ikide siyaha dönüştürülmüş. Daha görülebilir bir Xiaomi Mi logosunun eklenmiş olması. Kullanım arayüzünde ise çok ufak bir değişiklik olarak M üç yüz altmış beş Pro'da Eco mod olarak geçen E harfi bunda Pedestrian mod yani yaya modu olarak güncellenmiş ve sınırlandırılmış bir hıza sahip oluyorsunuz. Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro sekiz nokta beş inçlik havalı lastiklere sahip. E, motor gücü üç yüz watt ve ön tekerleğe yerleştirilmiş motor. Yine alüminyum gövdeye sahip, tasarımı diğerleriyle hemen hemen aynı. üç yüz wattlık motor gücüyle on iki dereceye kadar eğim tırmanma kabiliyeti olan Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro'nun son hızı yirmi beş kilometre bölü saat. Farklı yazılımlarla hız otuz kilometre bölü saate de çıkartılabiliyor. Fakat bir, garanti dışına çıkar ürününüz. İki, oluşabilecek sorunlardan kimse mesul olmaz. Çünkü motora yükleniyorsunuz, bataryaya yükleniyorsunuz. Ben şahsen tavsiye etmezdim. beş kilometre için değmez yani. üç farklı hız kademesine sahip: Eco, Standart ve Spor. Eco'da on beş kilometre bölü saat maksimum hıza sahip oluyor. Standart'ta yirmi, Spor'da da yirmi beş kilometre bölü saat maksimum hıza sahip oluyorsunuz. Ee, Xiaomi'den ikinci ürün olarak Pro'yu bu listeye dahil etmemin en büyük sebebi batarya kapasitesi. üç bin T L gibi bir fiyata on iki nokta sekiz amper saat batarya kapasitesine sahip bir ürün alabiliyorsunuz. on iki nokta sekiz amper saatte üç yüz wattlık bu motorla beraber kırk beş kilometreye varan bir menzil sağlıyor. Gerçek hayatta kırk beş kilometreye ulaşır mı? Onu test etme şansım olmadı. Eğer kullanan birileri varsa videoyu izleyen aşağıya yorum olarak, e, tecrübelerini paylaşırsa çok sevinirim. Hakikaten merak ettim. Tabii bu büyük pil kapasitesinin bir de dezavantajı var ki şarj süresi. Diğer modellerde üç dört saatte şarj olabilen batarya Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro'da sekiz ya da dokuz saat gibi bir süreye uzamak zorunda kalıyor. Yine de, e, Xiaomi M üç yüz altmış beş Pro çok beğenildi. E, çok fazla sıkıntısı yok. İnternette farklı, e, yedek parçalarını bulabiliyorsunuz. O yüzden değerlendirilmeye değer bir model. Fakat Pro'nun Pro iki geldikten sonra üretimi tamamlandı. Dolayısıyla şu an internette bulacağınız Pro'lar en son geçen sene alınmış ürünler olabilir. Devamı gelmeyecek maalesef. Dolayısıyla böyle şey gibi biraz aldın aldın fırsat gibi bir durum var. Eğer yakın zamanda bir alım planlıyorsanız M üç yüz altmış beş Pro'yu mutlaka değerlendirin derim. Evet, beş farklı üç bin T L'nin altında ekonomik diyebileceğimiz elektrikli scooter'ı inceledik. Gönül ister de hepsinin test sürüşünü yapayım, size kendi deneyimlerimi aktarayım ama, e, buna fırsatım olmadı. Dolayısıyla böyle biraz daha teknik inceleme tadında bir karşılaştırma videosu hazırlamak istedim sizlere. Umarım video faydalı olmuştur. Aklınıza takılan, atladığımı düşündüğünüz ya da e, bu listede şu elektrikli scooter'da yer almalıydı bence dediğiniz herhangi bir marka model varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.